Ya memnun değil de niye bu adama yalakalık yapıyorlar? Niye bu adamın götünü yalıyorlar ki? Bu adamın geldiği yer belli, gittiği yer belli. Ona da şükür diyen şerefsizler de çok. Sözüm onlara. Zihniyeti bozuk insanlar bunlara şükrediyor. Ama şükretmeyeceğiz. Şükür artık bitti artık. Ha şimdi yalanını s**eyim demenin zamanı geldi. At yalanını demiş, s**eyim inananı demişler. Birisi gitti, birisi geldi. Birisinde ışıltı vardı, birisinde şimşek var. Her gelen sıçtı ağzımıza.
Alt tabakaya da baksınlar. O üstteki pe- neyse. Anladın mı? Okey. Önceden gurbetçiydim, şimdi size Türkiye'ye geldim. Keşke gelmez olsaydım. Allah benim belamı versin diyorum.
Artık yememeye gayret gösteriyoruz. Keşke emekli olmasaydım. Vallahi geç yeter. Pişmanım. Biz ne yapalım? Tavuk etine devam. Allah yakında bize kanat çıkacak. Şaşırmam yani.
Ben Hatay İskenderun depremzedeyim. Ve beş bin lira bize kira yardımı yapıyorlardı. Onu da çok şükür kestiler. Yani bizi bir ekmeğe muhtaç ettiler abi.
Para olsa verecek.
Para neden yok?
E yediler bitirdiler. E ne olacak? Kimsede beş kuruş kalmadı ki. Her taraf bitti. Böyle hareket lazım. Canlılık lazım. Böyle rüzgarı aldığın zaman, rüzgarı aldığın zaman milleti arkandan sürüklemen lazım.
altı aylık enflasyon yüzde yirmi dört.
Doğru mudur sizce? Ben de, daha değerlendiremiyorum. Ha, daha çünkü dengem yetmiyor bu, bu şerefsizlerin şeyine. Ne, ne zam yapmışlar? Ben onu sorayım yani. Neye zam yapmışlar asgari ücrete?
Asgari ücrete değil, emekli maaşına.
Emekli, emekli olsun asgari ücret olsun. Çok yapmışlar, al, almaları lazım. Çünkü on iki bin dört yüz alan emekli kafayı oynatır. Çünkü nereye harcayacağını bilemez. Ha ona da ona da şükür diyen şerefsizler de çok. Sözüm onlara. Zihniyeti bozuk insanlar bunlara şükrediyor. Ama şükretmeyeceğiz. Şükür artık bitti artık. Ama kimseye anlatamazsın bunu. Hele A K P'lere hiç anlatamazsın.
Türkiye ilk defa bu sene yüksek gelirli ülkeler arasına girecek diyor.
Ha şimdi yalanını s**eyim demenin zamanı geldi. At yalanını demiş, s**eyim inananı demişler. Heh. Birisi gitti, birisi geldi. Birisinde ışıltı vardı, birisinde şimşek var. Her gelen sıçtı ağzımıza bunların.
Ne olacak abi böyle?
Ha?
Emekli memnun değil, asgari ücretli memnun değil.
Ya memnun değil de niye bu adama yalakalık yapıyorlar? Niye bu adamın götünü yalıyorlar ki? Bu adamın geldiği yer belli, gittiği yer belli. Neyine yalakalık yapıyorlar? Ama çalışan bir işçiye bu hak. Ben olsam hiç emek, zam vermem emekliye. Çünkü yaşa, yaşamasın, emekli ölsün. Zam, zam niye veriyorsun ki? E adam bu nereden kazandı, nereden geldi? Ben yirmi senedir bu adamı değil, daha belediye başkanından beri tanıyayım ben bu adamı. Oldu bitti, benim ailemden bir oy çıkmadı bu adama. Çünkü benim vicdanım rahat. Bugün yarın onun torunları, ona oy verenlerin torunları küfür edecek ona. Ama bana küfür edemez benim torunum. Buna oy vermek için. Daha bir şey demek istemiyorum. Sinirlerim yükseliyor.
Vallahi emekli sürünüyor gerçekten. Geçinemiyoruz. Ben de emekliyim. on bir lira maaş alıyorum. Kaç para yapacak? Ya olacak gibi değil. Her şeye yüzde iki yüz zam gelmiş. Vallahi ne olacağını ben bilmiyorum şu anda. Yani gerçekten artık yememeye gayret gösteriyoruz. Keşke emekli olmasaydım. Vallahi geç yeter.
Pişmanım.
Ekonomi Bakanı da diyor ki Türkiye ilk defa bu sene yüksek gelirli ülkeler arasına girecek.
Bence dalga geçiyor yani. Öyle bir şey yok ki. Kendileri de biliyor. E, TÜİK'in yaptığı şu andaki en az dört beş göstermesi lazımken bir nokta altı gösteriyor. Niye emekli biraz daha az maaş alsın? Adam öbür tarafta üç tane maaş alıyor ya. Adam bir milyona lahmacun yiyormuş ya Bodrum'da. Biz ne yapalım? Tavuk etine devam. Allah yakında bize kanat çıkacak. Şaşırmam yani.
Öldürdü emekliyi ya. Resmen öldürdü yani. on bin liraya emekli maaşı mı olur ya? Saçmalık bir şey.
Ekonomi Bakanı Türkiye ilk defa bu sene yüksek gelirli ülkeler arasına girecek dedi.
<laughs> Espri miydi bu yoksa gerçek miydi?
Yok, ona benzer açıklamalar var. iki bin yirmi altıda enflasyon düşecek. Ülkede asgari ücret düşük değil.
Ülkede asgari ücret düşük değil. O kendisi ne kadar maaş alıyormuş? Peki işçi ne kadar alıyor? Tamam, teşekkürler. Sence şu anki gidişat nedir Türkiye'nin? Ben sana soruyorum. Sence Türkiye'nin gidişatı şu anda ne? Biz normalde şu anda gizli bir iç savaş yaşıyoruz da ama hiç kimsenin haberi yok bence. Doğru mudur? Kiralar ne kadar? on iki bin lira. Emekli alan olan bir insan on iki bin lirayı nasıl ödeyecek? Mecburen çalışarak. E şimdi bunun eli ayağı tutmayanlar var. Veya yani ben şu anda gerçekten kendime hamd ediyorum ki ben kendi yemeğimi yapabiliyorum ve tuvalete gidebiliyorum. Bir de o işi yapamayanlar da var. Yani benim iç savaş demek istediğim şu, birazcık alt tabakaya da baksınlar. O üstteki pe- neyse. Anladın mı? Okey. Önceden gurbetçiydim, şimdi size Türkiye'ye geldim, keşke gelmez olsaydım, Allah benim belamı versin diyorum. Bazen evet.
Gerçekten mi?
Yani ben normalde